Şu yoğun gündemde dünyanın birçok ülkelerinde uygulanan kadın askerliği halkımıza sorduk. Duygularını, düşüncelerini bizimle paylaştılar. Kadınlar askere gitmeli mi, gitmemeli mi?
Gitmemeli.
Neden peki?
Fiziki olarak kadının yaratılışında askere elverişli bir durum yok.
Peki başka türlü yardımcı olabilir ama orduda?
Geri hizmetlerde yardımcı olabilir. Zaten olması gerektiği için de yardımcı olması gerektiği için de zaten subay kadrosunda kadın çalışanlar var.
Bence gitmemeli. Açıklamayayım.
Vakit kaybı yani.
Yani katılmasınlar diyorsunuz.
Ne münasebet.
Günümüzde artık kadın erkek ayrımcılığının olmadığını düşünüyorum. Kadınlar da e, bazı şeylere imza atabiliyorlar artık. Gurur verici bir duygu. Yani destekliyorum.
E, gerekiyorsa gitmeli. E, zamanında yani bayanlarımız da gitmemiş mi? E, bence gitmeliler. Ben giderim şahsım adına.
Bence gitmeli, belki ders olur kadınlar erkeklere. Yani şu bedelli askerlik yapanlara örnek olur diye düşünüyorum.
Yurt dışında kadınlar askerlik yapıyor bedelli olarak. Burada da olabilir yani.
Sizce kadınlar askere gitmeli mi, gitmemeli mi?
Gitmemeli.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Ama kadınlar ne askerlik yapabilir yavrum?
Gitmeli. Ben genç olsam giderim. Bugün giderim yavrum. O teröristleri öldürürüm. <laughs> Vallahi billahi ben öyle ah diyorum, beni asla şimdi gideyim diyorum. Ah nasıl biliyor musun? Üzülüyorum yavrum.
Ee, gitmemeli. Ha, profesyonel bir ordu olmalı. Yoksa ayrımcılıktan değil.
Bence gitmemeli.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Ee, yani erkekler yapıyor zaten yeterince. Şu an onun için yeterli bir altyapı bile olduğunu düşünmüyorum ben. O yüzden.
Hep deriz erkekler kadınlar eşit diye. Eşitsek madem biz de varız bu işin içinde deriz.
Askerlik zorunlu bir müessese olmaması gerekiyor. Sonuçta bu bunu bir iş olarak e, insanlar yapabilir. Diğer diğer ülkelerde olduğu gibi insanlar İsrail örneği veriyor. İsrail'de kadınlar askerlik yapıyor diyor ama ya o sadece çok en uç örneklerden birisi. Onun dışında askerlik e, hani erkek erkeklerin dahi yapmaması gerekiyor zorunlu olarak.
Hayır tabii ki.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Yani ne işe yarayacağız ki oradan savunmada?
Kadınlar askere gidebilir. Yani gitmeli ya da gitmemeli demiyorum ama giderlerse yar- yararlı olabileceklerini düşünüyorum. Yemek dağıtımı olsun, temizlik olsun, o tarz şeyler olduğu için kadınlar onlarda istihdam edilebilir bence.
Sizce kadınlar askere gitmeli mi, gitmemeli mi?
Hayır, gitmemeli. Yapamazlar. Evet, yapamazlar.
Kadınlar askere gitmeli her şekilde. Gitse daha iyi olur erkek bayanlar. Erkeklerin yapamadığı çok şey yapar bayanlar yani. Ben ona inanıyorum.